Hocam siz
Ben sana bir şey yapayım, kanat vereyim bakayım.
hemen şunu şunu şunu.
Hocam. Şunu ben bir dakika hocam, şunu şöyle yapayım, şunu şunu şöyle alayım. Ben üstte kalayım. Sana kanat vereceğim çünkü.
Kanat göster bakayım.
Hocam bir şöyle kanat, bir dakika şöyle.
Şimdi ben seni bir büyüteceğim böyle. yüz yüz baksana kanka oyunculara bak bak yüz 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 yüz.
Bırak. Bırak yüzleri, bırak bırak yüzleri. Sen oyuna bak.
İsmim bile çıkmadı.
Ben aldım hepsini. Bak lütfen.
Herkese merhaba arkadaşlar, her zaman gibi P U B G oynamamıza hoş geldiniz. Bugün yanımda Zehir'im var. Zehir'im hoş geldin.
Ucu buldum.
Bir saattir salak saçma isimli veya oynamayı bilmeyen kişilere ölüyoruz. Çıldırdık. Çıldırmamamız lazım. Yer dağıtmamız lazım.
Bir, bir K L'leri ölüyoruz.
Evet. Adam gözlerimin önünden alamadı. La gel. Ya.
Nerede o?
Burada burada.
Onu ben...
<laughs>
Tamam.
Çocuğu bir saat duramadım, oyunum kastı.
Buyurun, ben size kapıyı açtım. İki kişi.
Önümde. Tamam. Tamam.
Tamam. Şu önümüzde var.
Evet, sıkı yok.
Bir açlamamız var gibi.
Ho Hocam ben bir canlayayım, bir saniye beklerseniz.
Ah. Helal, şunu ben bitireyim.
Aynen, onu sen bir de çalmasınlar.
Gel kanka.
Kanka şurada bak adam. Net yani. Ay ay burada burada. Nice, çok iyisin. P U B G'yim ya, yürü git. Kanka ben Uzi oynayacağım, okey.
Benim oralar kastı mı çöktü mü bilmiyorum ama var bir şeyler buralarda.
Hocam ben arkaladım o zaman, bekleyin. Sakın sakın.
Vuruyordu beni, tamam vuramadı. Kolsuz bir tık, tamam.
Tamam. Hocam ben geldim.
Arkadaşını bitireyim, info.
Hemen. Evet bekle bekle, siz zahmet etmeyin.
Zahmet etmiyorum efendim, burada önümde.
Kanka yok mu tava attım buradan oraya? Yokmuş, tamam. <laughs> Uzi işte kardeşim, Uzi.
Tamam sen, sen bir lobiye yani bence bir git selam ver, ne var ne yok.
Aynen.
Değil mi?
Bir bak bir bak. Lobiye git bir bak.
Bunlar fullenmiş bu arada kanka.
Evet evet, fullenmiş değiller. Full artı fullerla. Çok yakın. Yani.
Fazla yakın kanka.
Tamam.
A few moments later.
Hocam drop, e, drop var belki, sen istersen gidelim.
Hocam şu yani şu arabaya aynen aynen yani.
Ben gideyim, sen arabayı al gel. Ben uğurluyum. Ben giderken adam falan buluyorum.
Yani bu kadar yol geldim bu kadar. Geldim işte dostum yüzün.
Gel gel gel. Direkt direkt kafa atacağım mı? At at, uç uç buraya.
Yo.
Uç buraya.
Uçayım mı?
Tam orada adam.
Hocam kendinize gelin.
Gitti belki.
Sen o gözümün önünde şeylerimi aldı, benim killerimi aldı. O kanka kanka kanka. Allah! Helal.
Aldım onu, sana sıkan aldım. Üstteki sende.
Bence ben de değil ama sen bir yardıma gel.
Geldim sana. Sen bas.
Ne yapıyorsun lan? Selamünaleyküm. <laughs>
Nice. Nice oğlum.
Ellerine sağlık kanka.
Sen de eline sağlık.
Tut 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 tut.
Afiyet olsun.
Kanka burada çok fazla dürbün falan var, alacaksan.
Bir ekip gitti bu arada, haberin olsun.
Tamam. Kanka ben buraya gelirken bu yoktu ama haberin olsun.
Kastı gibi.
Evet. Zehir Bey şuralarda bir yerde.
Sen öldün, sen öldün.
Ha, çok kötü bir hata yaptım bizi Skark. Kanka bir can bir can bir can. Vallahi bir can. Şuradakinin bir sıfır hatta.
Bekle kanka, sakin olmalıyım.
Tamam. Şurada bir tanesi bomba atıyor bana. Helal, çok iyisin. Yaptın.
Vurdum da ona hasar da. Nerede diğeri?
Ee, rushlıyor kanka bu. Bekle. Heyecanlanma, bekle.
Çok yedi.
Evet. Hala pikliyor lan. Kanka yok yok.
Neyse bekle.
Aha.
Biri ban mı yedi?
Evet, bir ban yedi ve yüzde yüz bence o adam şey yedi, ban yedi. Kanka.
Ben seni sisteyim, sen gel bana. Bence o yemedi.
Kanka yedi.
O mu yedi?
Gel gel, ban yedi, ban yedi çocuk.
Ciddi misin?
Çok ciddiyim, ban yedi çocuk.
Daha nasıl yani?
Bildiğimiz ban yedi çocuk kanka. Vallahi.
Hayda. Emin miyiz kanka? Dur bir şey yapalım da önlemle gidelim.
Dur şimdi. Sakın sıkma görürsen A F K, tamam mı? Bekle.
Tamam.
Gel.
Oha, canlı canlı ban yedi lan adam.
Rushlayalım aynı anda çocuğu. Şey yaparız zaten. A F K değilse vururuz.
Gel bakayım.
Kanka net ban yedi bu arada.
Yemiş bu arada, evet.
Gel buraya, gel gel. Yat lan aşağı.
Bakayım etiketine dur.
Yat lan.
Sen hile kullanmaya utanmıyor musun? Şu, şu an bunun var ya, bir canı var kanka. Bir yani.
Evet. Ne oldu ama saniyeler içinde nasıl hareket için ban yedi ha?
Benimki geldi. <laughs> Yat lan aşağı.
Şimdi geliyormuş, tarıyormuş bizi.
Şimdi kafasına şöyle tabii böyle bir vurman yok mu?
Salsana kanka bana.
O sesi duymak istiyorum.
İzle. İzle.
Uzaktan zıpla, evet evet. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben Ha, ben de şöyle yapmak istiyorum, dur.
Heh.
Ben de şöyle. Tamam, şu an yapabilirsin mesela.
Hocam bir saniye yapamadım.
Oh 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 oh.
<laughs> Allah!
Oh. Ee, e, e.
Adam canlı canlı gözlerin üzerinde ban yedi ya la. Kanka şurada sana biraz keyif mi yap? Oo. Hocam hocam dur hocam. Hop hop.
Dikkatli ol kanka, yine ölmeyelim.
Hocam ben bir leş çalıyorum. Çok güzel çaldım. Şurada kanka tam tam bak.
Kanka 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 helal lan sana. Kanka. Gelin gelin gelin.
Bereketli su bu, gel.
<laughs> Bereket su.
Bottan.
Bot bot.
Hayır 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 hayır.
Hayır kendine, hayır kendine gel.
<laughs> Bak böyle baktı baktı gitti geri.
Dur çok hızlı vuruyorum şimdi kanka botu.
Sen şunu orada, ben seni şunu.
Tamam vurdum. <gasps> Oh diyor benim karakter.
Seni ben mi tavalayacak mıyım?
Hem boost hem can çok iyi. Ah, ses. Kanka bir can bir can vallahi bir can. Vallahi yine bir can. Aa çıldıracağım.
Nerede ki?
Kanka ben ölüyorum ya şurada şurada. Vallahi ölüyorum bak. Ah.
Ya onu vurmam lazım, dur.
Evet evet.
O oynadım açıktan.
Evet oyna. Ben öldüm de. Helal. Zehir. Zehir. Öldüm mü alan geldi. Koşacağım kanka direkt koşacağım.
Ölmezsin. Bandaj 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 hayır bandaj.
Yo yo. Koşacağım direkt koşacağım.
Vuruyor vuruyor vuruyor. Koş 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 vuruyor. Koş. Koş, ben seni bir daha tutacağım. Ben de ölüyorum. Lan çıkarsın ya.
Evet evet.
Kitleyim kanka.
Ay tamam. <gasps> Allah'ım nerelerden dönüş yaptık oyuna.
Oradan o dönüp o refleksi atmam var ya.
Evet evet. Evet gördüm.
Dönüp o refleksi atmam var ya.
Hocam her şeyden önce loot. Şu an alandayız ya. sekiz leş bende sende.
Ben de dokuz. Çok iyi.
Ya oh çok iyi.
<laughs> Çok iyi. Ah.
Lan nerede? Ha gördüm.
Kitleyim. Oradan oradan gösteriyor soldan.
Ha, öldün ya. Hadi.
Bomba atacak kanka.
O kanka. Yok yok öyle bir şey yok. Zehir. Atla çabuk atla. Bak sana buradan bir. Vallahi öldü kanka bombalara benden demesi.
Alan verecek.
Verdi.
Gelsene. Şu en sağdan bir şeye gidelim alana.
Kanka şuradan da oynayabiliriz aslında.
Biz.
Gelsene buradan oynayalım.
Hayır o, o orada var bir kişi. Orada var bir kişi. Burada yok.
Okey.
Allah, burada da bir kişi varmış. Buraya gelme dur.
Koş koş koş. Koş.
Önümüzde.
Önümüzde mi? Aa burada. Arka.
Canım az bir dakika.
Kanka. Yo yo sendeyiz sendeyiz.
Canım az.
Yo yo şey yapma ya.
Canım az, canım az.
Yo yo hiç sıkıntı yok sendeyiz. Sendeyiz hadi.
Tamam. Oh lan. Vurdu sandım ya onu. Helal. Helal, çok iyisin. Bas canını. Son yapma oğlum. Tamam, çok iyisin. Çok iyisin oğlum. Hadi lan oğlum. Hadi lan. Kanka siktir et.
Bir tane de.
Siktir et hakemi. Hadi lan oğlum.
Hemen yat, hemen yat oraya zaten. Ne yapacaksın ki?
Kanka yok mu bir bombam? Ah. Hadi oğlum. Araçlardan çıktı. Kanka bende altı x var. Helal oğlum. Ellerine sağlık. Yatın lan aşağı. Yürüyün lan lobiye.
Oh, tertemiz be, tertemiz be. Yatın lan aşağı.
Tertemizin de temizi yani.
Benim Berkcan'ımı vurursunuz ha. <laughs> Lobi.
Ha, yatın oğlum aşağı. Kankam ellerine kollarına sağlık.
Lobi attırırım işte böyle.
Dur şeyimize bakacağım. Toplam leşimize bakacağım.
Ve hasarlara bak, üç otuz kişilik.
Çok iyi. Aynen. Hasarlar harbiden otuz kişilik bu arada.
Aynen.
Beni, daha doğrusu bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Zehir'in kanalı var açıklamalarda zaten biliyorsunuz. Her Zehir'in olduğu videoda yorumlarda sabit. Yok, yorumlarda değil. Açıklamalarda sabit var. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. iki bin yirmi bir yılı inşallah sizler için çok güzel ve huzurlu, mutlu, en çok da sağlıklı geçer. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.